Bir şey söyleyeyim mi? Bak şey çok güzel. Mesela önce binerken şunu gördüm. Çocuklar var böyle küçük, daha 5 yaşında, 6 yaşında.
Evet.
Abi adamların atasporu ya. Hani kaymak atasporu adamların. Ya çocuklar nasıl biliyor musun? O kadar keyifli, eğlenceliler ki 50-60 tane çocuk. Ben açıkçası bu arada kendimi çok şey hissettim. Ben hani kaymayı çok inanılmaz kayan bir insan değilim. Bu arada işin garip yanı ben de esas böyle kaymayı askerlikte öğrendim.
Kaydın ama bir.
Yani böyle bir tecrübe askerlikte hani insanlar hep şöyle oldu böyle oldu der ya. Bana askerlik yaradı herhalde. Ben kaymayı Kartalkaya'da yaptım askerliğimi. Orada da böyle kayarken de bir taraftan utanıyorum, tamam mı? Çocuklar yanımdan 5-6 yaşında çocuklar öyle bir kayıyor ki. Yani tabii ben sürekli biraz da ihtiyarladık biliyorsun hayatım. Eskisi gibi değil dizler yani. Sağlam değil öyle.
Evet.
O yüzden korkuyorum kayarken ama ya çocukları gördükçe de bir mutlu oluyorum. Ya dedim ne güzel bir şey ya. Şu adamların olayına bak. Yani çocuk 5 yaşında başlıyor. İşte ondan sonra artık oradan profesyonel sporcu çıkıyor.
Evet.
Kendilerine göre farklı bir deneyim kazanıyorlar. Ya müthişti. Herkese tavsiye ederim.
Bütün pistin toplamı 24 kilometre. İnanılmaz bir şey. Yani o çocuklar oradan nasıl kayıyor yani?
İnanılmaz bir pist.
O küçücük çocuklar.
Aynen öyle.
Bilmiyorum, bir çılgın işi yani. Ama işte dediğin gibi hani atasporu sıfırdan gelip hani güreş gibi bir şey bu.
Çok güzel. Güreş gibi ya. Biz yağlanıyoruz, adamlar şey yapıyor abi, inanılmaz.
<laughs> Aynen öyle yani.